Evet, İrem Cengiz'le Popcorn'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konuğum benim için çok özel. Çünkü kendisini sosyal medyadan yakından takip ettiğim bir artık YouTuber da diyebiliriz, influencer da diyebiliriz. Beliz Şen geliyor. Evet, hoş geldin Beliz.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Böyle ilk baştan seninle bir YouTube maceran, hani nasıl başladın sosyal medyaya, aslında yüzücülük yapıyordu Beliz.
Evet.
Bunları bir konuşalım istiyorum.
Tamam.
Anlat, dinleyelim seni.
Tamam. Şimdi ben üniversite 3'teyken yanlış hatırlamıyorsam, şu an birazcık şeyde kaldım, <laughs> mazide kaldım. Üniversite günlerim hatırlayamıyorum. Üniversite 3'teyken ben bir bel fıtığı rahatsızlığı geçirdim.
Hı hı.
Antrenmanda sakatlanmıştım. Ondan sonra bana dediler ki sen işte 2 ay hiçbir şey yapmaman gerekiyor.
Hı hı.
Ve okula zor gidiyorum, işte dışarı çıkmıyorum hani kendimi dinlendirmek için. Ondan sonra antrenmanlara gidemiyorum. O dönemde de benim çok samimi bir arkadaşım var. Onun 2 tane arkadaşı benimle görüşmek istediler.
Hı hı.
Ondan sonra ben de tamam dedim, görüşelim. İşte YouTube için görüşelim istiyoruz dediler. Ben de diyorum ki Allah Allah, YouTube için niye görüşmek istiyor? YouTube'da çünkü ben sadece komik videolar, işte ne dinlemek istiyorsam onu dinliyorum. Hiç böyle bir dünya olduğunu asla bilmiyordum YouTube'da.
Hı hı.
Neyse biz görüştük. Dedim ki ben zaten 2 ay boyunca boşum. O yüzden başlayalım dedim. Ama ben bu işten para kazanılıyor mu? Bu işler böyle yerlere geliyor mu falan hiçbir fikrim yok. Ben zannediyorum ki eğleneceğiz falan. Böyle hatıra olarak videolarımı yükleyeceğim.
Vlogları, evet.
YouTube'da kalacak. Neyse biz başladık. Ondan sonra böyle inanılmaz böyle bir şekilde yükselmeye başladı kanal.
Hı hı.
Çünkü tahmin ediyorum ki şu an mesela çok böyle bir talep var YouTube'a.
Hı hı.
O dönem ben tam işte bu talepler başlamadan hemen önce buna girdim.
Böyle 2015-2016 zamanlarıydı sanırım. Hı hı.
2016 olması lazım. Öyle giriş yaptım ki bence şansıma diye düşünüyorum. Çünkü evet çok fazla kanal vardı yine ama bugünkü kadar yoktu.
Hı hı.
O yüzden de biraz hızlı büyüdüğümü düşünüyorum. Öyle başladık. İşte ben böyle vloglarla başladım ki hala en sevdiğim şey konsept vloglar. Ancak İstanbul'a geldiğim için maalesef şu an çok fazla ağırlık veremiyorum.
Hı hı.
Ona sonra geliriz, sorarsın belki.
Evet. <laughs> Aynen.
Bu şekilde başladım.
Hı hı.
İşte o dönem benim böyle 7000 takipçim falan vardı. Yani bana gelip şey dediler. Beliz senin işte kırmızı rujunu soruyorlar mesela.
Hı hı, evet, bir kırmızı ruj tutkunu olduğunu biliyoruz zaten hepimiz.
Ondan sonra aynen. İşte sana bunları soruyorlar. Bence sana bir kanal açalım.
Hı hı.
Ondan sonra insanlarla bunu paylaş.
Instagram'ı nasıl kullanıyordun o zamanlar?
Instagram'ı gayet normal, hani şey, hiç öyle bir işte blogger gibi fotoğraflar çekileyim falan hiç öyle şeyim yok, böyle bayağı normal selfie arkadaşlarımla çekip koyduğum bir Instagram'ım vardı ama o dönemde bile 7000 takipçim vardı mesela.
Hı hı. Hı hı.
Herhalde fark edilmiş birazcık, merak edildiği bazı şeylerin.
Hı hı.
O şekilde başladım ama iyi ki de başlamışım diyorum şu anda.
Hı hı. <laughs> Peki o zamanlar beklentin neydi? Şu anda olduğun pozisyon sana neler kattı YouTube? Neler söyleyebilirsin?
Çok. <laughs> Şöyle o dönemde dediğim gibi ben sadece eğleneceğimizi böyle hatıra olsun benim hani şeyim gibi.
<laughs>
Hani eskiden kameraya çekerdik ya şeylerimizi, anılarımızı, evde kasetler dururdu.
Hı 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 hı.
Onun dijital versiyonu gibi ben düşünmüştüm. Çok fazla şey değişti hayatımda. Yani bir kere ben <clears throat> İzmir'de yaşarken şu an İstanbul'da yaşıyorum.
Hı hı.
Artık yeni bir mesleğim var. Çünkü ben uluslararası ilişkiler mezunuyum.
Hı hı.
Ben zannediyordum ki o dönemde ben işte uluslararası ilişkilerde devam edeceğim bir bakanlıkta veya bir Birleşmiş Milletler şeyinde, kuruluşunda.
Hı hı.
Ama öyle olmadı.
Evet, okuduğun bölüm çok farklı.
Yani artık evet.
Ben onu da soracaktım. Hani o alanda ilerlemeyi düşünmedin ya da hala şu an kafandaki projeler neler?
Ya çok güzel bir bölüm. Eğer düşünen varsa gerçekten böyle tavsiye ederim. Kesinlikle yazın, aklınızda hiçbir şey takılmasın.
Hı hı.
Ben o mesleği çok seviyordum ki hala yani bakınca o benim evet mesleğim.
Hı hı.
Uluslararası ilişkiler uzmanı olarak geçiyor.
Hı hı.
Çok seviyorum ama şunu gördüm. Ben iki tane staj yaptım. Üçüncü sınıfta. Biri Avrupa Birliği Bakanlığı. Ondan sonra bir tanesi de Türk Kızılay'ı siyasi işler olması lazım. Şu an şeylerini, bölümlerini karıştırdım. Hangisiydi? Avrupa Birliği Bakanlığı siyasi işler, Türk Kızılay'ı uluslararası programlar olması lazım. Orada staj yaptım. Çok eğlenceliydi. Yani çok seviyorum ama şunu gördüm. Ben böyle sabah 9'da oturuyordum. 5'te çıkıyordum.
9-5 bir iş, evet.
Aynen. Dedim ki ben masa başında oturamam diye düşündüm.
Hı hı.
Hatta Türk Kızılay'ında çalışırken bana dediler ki hani okulunu dondur, seni bir 6 ay Bangladeş'e yollayalım. O dönemde dedim ki yani okulumu dondurursam bir daha geri dönmem çok zor.
Hı hı. Evet.
Yani çalışıp Bangladeş'te falan çalışıp uzun bir dönem sonra okula geri dönmem çok zor olur diye kabul etmemiştim.
Uzun bir dönem bir de. Hı hı.
Ve şunu düşündüm. Ben 9-5 bir işte hani çalışamam. Benim daha aktif olmam lazım. Çalışacaksam sahada çalışmam lazım. Tabii şimdi saha diye bakınca da uluslararası ilişkilerde Suriye vesaire böyle birazcık sıkıntılı bölgeler olduğu için hani kadınlar için zor olduğu görülüyor.
Hı hı.
Bu yüzden çok fazla kadın gitmiyor diye biliyorum. O yüzden ben de dedim ki madem sahalara gidemiyorum o zaman bu mesleği hani yapamayacağım diye düşündüm.
<laughs> Hı hı.
Bir de bu influencerlık çıktı karşıma.
Hı hı.
Böyle bu yöne doğru birazcık böyle şey yaptım.
Hı hı.
Yön verdim kendime.
Peki sen benim takip ettiğim işte YouTuber'lar arasında sosyal medyayı gerçekten en iyi kullanan insanlardan bir tanesisin. Hani bu sosyal çevreyi edinmek, mesela insanlar bunu çok merak ediyorlar. Başladın, nasıl bu çevreyi edindin? Reklamlar almaya, sponsorluklar almaya başladın. Nasıl oldu bu süreçler?
Şöyle işte biraz önce dediğim şey, benim başlama dönemim güzel bir dönemdi.
Hı hı.
Yani büyüyebilmem için kolay bir dönemdi.
Ya samimi, eğer yani başlamak isteyenler için hani konuşuyorum.
Hı hı.
Samimi olmak çok önemli, doğal olmanız çok önemli. Çünkü şöyle bir durum var. Bunu bence çoğu YouTuber karıştırıyor. YouTuber olunca ünlü olduklarını, celebrity olduklarını sanıyorlar. Aslında öyle bir durum asla yok. Yani bayağı mesela otobüste giderken yan koltuğunuzda ben oturuyor olabilirim.
Evet, çok normal.
Gayet aynen bu olması lazım bence. Zaten bu olayın amacı bu.
Hı hı. Hı hı.
İçimizden birilerinin ekranda olması ve bizle bir şeyler paylaşması bence önemli, samimi olan.
Hı hı.
Samimi olmak çok önemli. Ben bu şekilde hani bir kitle kazandığımı düşünüyorum. Bütün görüşlerimi açık açık her zaman dile getiririm. Biraz dilimin kemiği yoktur bu konuda.
Ben o huyunu da seviyorum senin. Hani eleştiri, yapısal eleştirilerin de var.
Yani
Böyle hani insanları derine inmeden, yargılamadan kendi fikirlerini açıkça belli etme huyun.
evet. Evet.
Bence insanlara samimiyet olarak görünen tarafın bu.
Evet. Çok büyük bir yarış var sosyal medyada.
Evet, çok çok herkes bir hani YouTube'a gireyim ben, para kazanılıyormuş bu durumdan gibi bir algı var.
Aynen. Aynen, aynen. Mesela ben böyle birazcık bu dönemde geriye çekildim.
Hı hı.
Nedenini bilmiyorum. Sadece birazcık kendime zaman ayırmak istedim. Yani spor yapmak istedim.
Evet, onu da soracaktım.
Eğitimime ağırlık vermek istedim. Biraz kendi hayatım, mesela evde oturup böyle pijamalarla televizyon izleyip telefonuma bakmamak istedim. Çünkü bu da yoran bir şey insanı.
Hı hı.
Ama çok güzel bir şekilde geri döneceğim.
Evet, sen aslında şey bir açıklama yaptın, hani içeriği biraz değiştirmeyi düşünüyorum gibi.
<laughs> Evet.
Bunu da merak ediyor bence insanlar, biraz bize anlatabilir misin acaba?
Değiştireceğim. Çok ayrıntı vermeyeyim de. <laughs> Yani şöyle söyleyeyim, vloglarıma çok büyük ağırlık vereceğim ve kanalımda çok büyük bir görsel olarak da farklılık göreceksiniz.
<laughs> Hı hı. Hani sen o story'ni attığında böyle bir deniz atmıştın, içerik işte değişecek falan. Ben düşündüm aslında hani yüzücülükle alakalı bir şeyler mi yapacak falan gibi.
Evet. Yok yok. Yani şöyle, hem biraz böyle ülkemize katkılı olacak bir şey yapmak istiyorum.
Hı hı.
Bir de vlog diyeyim. Belki onları birleştirip birazcık mesaj olur, anlayabilirsiniz.
<laughs> Peki bu yakın zamanda mı hani bu geri dönüş olacak?
Şöyle
Şu an çünkü ayda bir ya da iki ayda bir falan gibi video koyma durumun var.
en son 2 ayda bir, yani şöyle bir durum oldu. Geçen işte Münih'e gittim, video çektim.
Hı hı.
Videomu dedim ki ya paylaşayım. Sonra baktım, dedim ki ben Münih'te bir gün geçirmişim. İçimden ben onu aslında paylaşmak istiyorum insanlarla. Yani bir gününüz olduğunda bile ne kadar şey yetiştirebilirsiniz. Bunu paylaşmak istiyorum ama bir yandan da düşünüyorum ki şimdi insanlar diyecek ki işte çok az çekmişsin, çok az yere gitmişsin, bilmem ne olmuş.
Geliyor değil mi öyle yorumlar?
Çok geliyor. Yani mesela bir tane yorum gelmiş, açık açık söyleyeceğim. Benim dedim dilimin kemiği yok diye.
<laughs>
Demiş ki işte Münih'e gidip ondan sonra işte bir bara gidip BMW müzesini gezip ondan sonra geri dönmüşsün diye. Zaten bir günde ne yapabilirim ki? Yani diyor ki işte niye esir kamplarına gitmedin, bilmem ne yapmadın.
Bir gün içerisinde nasıl?
Bir gün içerisinde ve sadece bir günüm var.
Evet.
Yani ben onu yetiştirebilmişim. Bu benim oraya gitmediğim bir kültürsüzlük anlamına gelmiyor.
Hı hı.
O yüzden böyle ekran şeyde klavye başında çok insan olduğu için bazen düşünüyoruz yani paylaşsam mı paylaşmasam mı? Böyle bir düşünceye girince de içerik üretmemiz kısıtlanıyor.
Peki bunlardan önce senin böyle bir modaya ilgin var mıydı girmeden önce YouTube'a, hani bir Instagram'ı bu kadar aktif kullanmadan önce?
Yani şöyle benim yani ne bileyim ben böyle moda şeyine çok kendimi kaptıran bir insan değilim. Daha çok böyle kendi stilimde giyinmeyi severim. O yüzden genelde hep böyle bol tişörtler, sweatshirtler böyle <laughs> görüyorsunuz beni. Önceden de yoktu açıkçası. Yani evet o dönem moda olan bir parçayı alıp kendi stilimle birleştirirdim. Her zaman öyleydi. Hala öyle yapıyorum. Ama böyle inanılmaz modaya karşı şeyim yoktur. Tutkum yoktur.
Çok takip edip böyle hani ne bileyim.
Aynen, hatta kırmızı rujun demode olduğu zamanda, bu ben lise 1'deyken falan galiba, bu daha mat rujlar falan daha böyle yeni yeni çıkarken ben deli gibi kırmızı ruj sürerdim. Yani benim umurumda değil.
Evet, sıfır makyaj ve kırmızı ruj olaylarını biliyorum.
Modaymış. Aynen.
<laughs> Peki senin çok başarılı bulduğun isimler var mı takip ettiğin yakından, Türkiye'de bizim tanıdığımız?
Soru hep geliyor, sonra hep aklıma gelmiyor. Sonra video bitiyor, aklıma geliyor. Diyorum ki Allah kahretmesin.
Aklına geliyor değil mi?
Çünkü aklına gelmeyince de şey oluyor. Ne kadar kendini beğenmiş biri falan diye.
<laughs>
Ya şöyle, ben kendi nasıl desem
Kendi alanında mı?
kendi alanımdaki videoları hani idol olarak vesaire gördüğüm için bunu yapan, kafamda yapmak istediğim şeyi yapan şey var. Do You Travel diye bir kanal var. O kanalın videolarını çok seviyorum.
Peki senin YouTube'da hedeflerin neler ya da Instagram'da hani bu noktada, bu alanda yaptığın iş doğrultusunda nerede görüyorsun kendini, ne hedefliyorsun?
Şöyle, benim YouTube için hedefim kesinlikle parayı asla veya izlenmeyi asla düşünmeden. Gerekirse beni sadece bir kişi izlesin girip. Türkiye'nin en güzel, en kaliteli, görsel olarak en güzel kanalını yapmak istiyorum. Şu anki hedefim o. Ama asla bunun için işte aa izlenmedi videom, aa para gelmedi falan gibi bir şey düşünmüyorum. Yani bir kişi girsin, 1000 kişi izlesin. Ama gerçekten izleyen de desin ki vay be ne kadar hani güzel bir video olmuş, kanal olmuş desin.
Kaliteli bir içerik çıkarmak istiyorsun.
Instagram için ben Instagram'ımı hala şey olarak kullanıyorum. <laughs> Hani bu işe başlamadan önce nasıl kullanıyorsam biraz hala öyle kullanıyorum. O yüzden biraz şeyimi, sayfamı böyle birazcık düzene sokmak istiyorum açıkçası. Çünkü görsel olarak bazen benim de hoşuma gitmiyor.
Çok kötü yorumlar aldığın bir dönem oldu mu ya da böyle aklında kalan çok seni kötü hissettiren bir durum oldu mu?
Sanıyorum saçlarımı ilk kestirdiğimde. <laughs> Çok saçma.
<laughs> Bu da çok kişisel bir olay yani.
Çok saçma.
Evet.
Evet yani hani bir şeyi yanlış yapmışımdır, yanlış bir kelime çıkmıştır ağzımdan falan.
Evet.
Tamam da yani saçım sarı, uzun.
Benim saçım da çok açılır. Buralarım oldu benim turuncu. Yani siz beni yakından görmediğiniz için, fotoğrafta gördüğünüz için biz onu filtreyle falan birazcık dengeliyoruz.
Hı hı.
Saçım oldu turuncu, saçlarım yıprandı. Ben de saçlarımı bir kestirip sağlıklı haline kavuşsun diye kendi rengine boyattım.
İnsani biri, <laughs> evet.
Allah!
Çok mu kötü yorumlar aldın ya gerçekten?
Saçların sarıyken daha güzeldi. Hemen saçlarını uzatma. Ya sana ne?
Ben de çok tam tersi düşündüm çünkü.
Benim canım böyle istiyor.
<laughs> Evet.
Yani bir de şunu da söylemek istiyorum. Kadınlar uzun saçlı olmak zorunda değil. Yani ben çünkü küçükken de saçlarımı kısacık kestirirdim. Çünkü havuza giderdim. Hasta olmamam gerekirdi.
Hı hı.
Saçlarımı kısa kestirirdim. Yani işte kadınlar, kızlar mutlaka uzun saçlı olmalı. Hayır, öyle bir şey yok.
Böyle bir algı evet var.
Yani biz diyor muyuz aa erkekler kesin six pack'li olmalı falan diye. Yani öyle bir şey yok. O yüzden siz de bize yüklenmeyin. Teşekkürler.
<laughs>
<laughs> Yine ben kendimi tutamadım.
Aynen.
<laughs>
Fotoğraflarını kim çekiyor? Çok merak ediyorum. Var mı böyle belli bir kişi?
Ya kimi bulursam o çekiyor. Ya işte biraz da sayfam.
Çok güzel çünkü fotoğrafları.
Yok ya, sayfam o kadar kötü ki ben şeyim böyle işte erkek arkadaşıma veriyorum işte beni bir çeker misin?
Hı hı.
İşte Sinem diye çok yakın bir arkadaşım var, ona veriyorum. Son dönemde Büşra var. Büşra Yurtgül. O da YouTuber ve Instagrammer. Ona çektiriyorum. Zaten sayfamın değiştiğini <laughs> görebilirsiniz.
Hı hı.
O yüzden böyle yetenekli bir arkadaşınızı bulmanız gerekiyor bunun için.
Hı hı, evet. Erkek arkadaşın var mı diye soracaktım az önce.
Evet, var.
<laughs> Aynen. Tanıyor muyuz kendisini?
Paylaşmıyorum. Yani <laughs>
<laughs> Direkt ben özel sorulara <laughs> pat diye bir geçiş yaptım sosyal medyadan.
herhalde tanıyorsunuzdur. <laughs>
Evet, Beliz'i görmedik çünkü sayfasında.
Aynen.
Ben de merak ediyordum. Hı hı.
Paylaşmıyorum. Biraz daha özel hayatım ve işim ayrı tutuyorum.
Soruyor mu peki insanlar sana?
Soruyor, tahmin edenler de var zaten, bilenler de var.
Hı hı. Yakın çevrenden biliyorlardı zaten.
Yakın çevrem ve de takipçilerim de böyle hani fotoğraflarımı kimler beğenmiş, ne yapmış, ben kimi beğenmişim, kim bana kalp koymuş.
Evet. İnsanlar zaten evet stalkerlar <laughs> direkt.
Aynen, kim benim fotoğrafıma kalp koymuş falan, oradan şey yapıyorlar, biliyorlar.
Hı hı. Uzun bir ilişki mi?
Yani oldu. 2 yıl oldu.
Güzel. İnşallah devamı gelir <laughs> diyoruz.
İnşallah. <laughs>
Peki. Seni tebrik etmek istiyorum şu konuda. Teyze olacaksın.
Ya evet, aslında kuzen.
<laughs> Aslında kuzen evet ama çok fazla yaş farkı olduğu için öyle bir açıklama yapmıştın.
Evet. Evet.
Teyze diye adlandırdık diye.
Aynen.
Ne düşünüyorsun?
Ya heyecanlıyım.
Heyecanlısındır. Bengü Hanım'ı da tebrik ediyoruz buradan.
Teşekkür ederiz. Şimdi ben 26 yaşındayım.
Hı hı.
Zeynep doğarken, tabii Zeynep doğduktan hemen sonra Zeynep.
Zeynep olacaksın.
Doğduktan hemen sonra ben yeni bir yaşıma gireceğim yani 26 bitip 27'ye basacağım.
Hı hı.
Konuşuyorduk böyle. Aa kuzenim olacak falan. Annem de dedi ki ya Beliz ne kuzeni dedi. Aranızda 26 yaş var. Artık teyze olacaksın deyince ben de iyi dedim, tamam teyze olurum falan böyle. Heyecanlıyım çünkü uzun zamandır benden sonra eve girecek ilk bebek.
Daha küçük Yok yani ailede.
Evet, yok. Bir de şöyle bir durum var.
<laughs>
Bizim ailede bir tek şu an Selim abi, yani eniştem ve dedem erkek. Yani onun dışında bizde işte annem, ben, teyzem, şimdi Zeynep geliyor, full böyle kız. O yüzden heyecanlıyım. Kız olmasa da ayrı bir sevindim. Bilmiyorum, böyle hani kızlar daha şeydir ya. Teyzeye yakın olur.
Evet tabii. Kesinlikle aynen.
O yüzden çok sevindim. Bakalım nasıl olacak İnşallah.
İnşallah sağlıkla doğar büyür diye.
Amin. <laughs>
Evet. Peki sevgili Bengü'nün yeğenisin. Bunu zaten herkes biliyor. Bunun sosyal medyada hiç avantajlarını gördün mü? Nasıl yorumlar aldın bu konuyla alakalı ilk girdiğin zamanlar?
Gördüm çünkü şöyle oldu. Ben bir video çekmiştim. İlk videomu çekmiştik, bizim hazırdı. Sonra ben İstanbul'a geldim. Teyzeme dedim ki, teyze dedim ben böyle böyle bir şeye başladım. Şey yapalım mı? Bir video çekelim mi? Teyzem dedi ki çekelim. Videoya başladık, şey dedi teyzem. Evet dedi, Beliz'in ilk videosuna konuk oldum dediği için biz o videoyu ilk video yaptık. Yani benim ilk videom teyzemle olmuş oldu.
Sizin daha farklı beraber içerikleriniz de oldu zaten.
Var aynen, gezdiğimiz vesaire. Zaten hep birlikte olduğumuz için hani şey değil böyle teyze hadi gel video çekelimden ziyade tatile gidiyorsak ailece zaten çekmiş oluyoruz.
Evet, çok sık bir aradasınız. Aynen.
Şöyle çok tepki gösteren olmadı. Hatta şey oldu insanlar. Aa iyi ki hani çekiyorsun. Biz de Bengü'nün normal hayatta nasıl olduğunu hani görüyoruz. İşte hani daha ne kadar sempatikmiş, işte ne kadar bizden biriymiş.
Güzel alıyordur eminim ki.
Aynen, güzel tepkiler aldık. Öyle kötü bir yorum böyle hani bir iki tane maksimum vardır. Onları da zaten görmezden geliyorum.
Sen klibinde de oynadın Bengü Hanım'ın.
<laughs> Ya evet ya.
Çok güzel bir klipti bence.
Ha. Ya teyzem dedi ki ya Beliz dedi bir anımız olsun hani senle bir klibimde oyna dedi.
<laughs>
Ben dedim ki tamam oynayayım. Ondan sonra o klipte oynadım ama eğlenceliydi. Yani klipte de oynamadım demem yani hayatta. Güzeldi. Bizim için güzel bir anı oldu o da.
Beraber projeleriniz olacak mı peki tekrardan? Düşünüyor musunuz bir şeyler?
Tekrar videolarımız olacak evet. Yani bu dönem benim çok yoğun. Okulum özellikle çok yoğun olduğu için, vaktimi çok aldığı için birazcık işte okula yoğunlaşmıştım. Şimdi ben bu şeye başlayınca konsepte onu da tabii ki alacağım.
Konsepti de ilgiyle bekliyoruz bakalım.
Evet. <laughs> Yani mesela full kanalımı buna yoğunlaştırmayı evet düşünüyorum.
<laughs> Neler bekliyor bizi.
Ama tabii ki yine böyle daha işte hani oturup sizle sohbet ettiğim videolarım yine olacak. Yani ondan da kopamam. O da çünkü keyifli ve insanın içini döktüğü videolar oluyor. Onlar yine olacak. O videolarda teyzem de olur. Anlatır nasıl geçti bu dönem vesaire.
Evet, sizin zaten aile de çok eğlenceli.
Merak edenler için.
Annen de mesela ben <laughs> görüyorum.
Annem de çok komik.
Gerçekten çok güzel giriyor videolara, <laughs> girişleri falan.
<laughs> Annem, herkes vlogta annemi istiyor.
İnanılmaz elektriği yüksek.
Diyor ki Beliz annenle video çek.
Evet.
Çünkü annem benim gazeteci ve mesela gerçekten böyle bilgi olarak benden falan bayağı üstün olduğu için ben bütün vloglarımda anneme şey diyorum. Anne şurayı anlatabilir misin? Ben seni çekeyim. Buranın tarihini anlatabilir misin?
Evet, arabada falan var böyle <laughs> çok güzel.
Aynen. Annemi de öğretmen zannediyorlar o yüzden ama öğretmen değil, gazeteci.
<laughs> Peki önümüzdeki projelerin var mı böyle YouTube dışında? Reklam olur, ne bileyim.
Yani.
Oyunculuk falan düşündün mü mesela bu tarz şeyler?
Ya biz Barcelona'ya gittiğimizde LC Waikiki ile Oradaki yönetmenimiz Emre bana dedi ki Beliz neden oyunculuğu düşünmüyorsun? Bana çocukluğumdan beri herkes diyor ki Beliz neden oyunculuğu düşünmüyorsun? Çünkü mesela ben ortaokul, lisede full böyle tiyatro, aynen tiyatro şeylerinde böyle işte yıl sonunda falan hep oynardım.
Ben de yakıştırdığım için sormak istedim.
O da benim şeyden geliyor herhalde. Annem benim İzmir 9 Eylül Güzel Sanatlar Dramaturji yazarlığından mezun.
Hı hı.
<clears throat> Tiyatro bölümünden.
Hı hı.
Herhalde bana oradan geçmiş. Ya çok seviyorum. Çok seviyordum da. Ama kendimi hiç orayla şey görmüyorum.
Hı.
Yönümü orada görmüyorum. Öyle bir düşüncem yok. <laughs> Şarkıcılar gibi. Ama projeler gelirse neden olmasın?
<laughs> Değerlendirebiliriz.
<laughs> Değerlendirebiliriz. Öyle bir düşüncem yok. Onun dışında ne sormuştum ben? <laughs> Tiyatroya dalınca şeyim gitti.
Projeler başka kafanda, reklam herhangi bir şey.
Projeler. Yani bize sürekli zaten işbirlikleri geliyor.
Hı hı.
İşbirliklerimiz var.
Önümüzde seni görebileceğimiz böyle bir şeyler.
Var.
<laughs> Pek detay alamıyorum konuğumdan şu anda.
Var. <laughs> Yani <laughs> işbirlikleri var.
<laughs> Hiç memnun değilim bu durumdan.
İşte öyle.
<laughs> Bakalım, kısmet, ilgiyle bekliyoruz. Peki, çok teşekkür ediyorum. Ben çok memnun oldum seni tanıdığım için.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki geldin.
Ben de çok memnun oldum. Teşekkür ederim.
Çok yoğun vaktinde bize zaman ayırdın.
Ne demek?
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Videomuzu beğendiyseniz beğenin. Abone olun kanalımıza. Sizleri çok öpüyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
<laughs>